Önceki bölümde Yu-Gi-Oh!'da.
Yugi dikkat et!
Karanlık değişimi harekete geçir. Şimdi benim düello zırhımı çalıştır. Kaos asası patlamasıyla senin işini bitireceğim.
İyi yaptın.
Sanırım 5. sınavı ha?
Bir tane daha kaldı.
Muhteşem.
Peki daha ne bekliyoruz? Bunu bitirelim ve evimize dönelim.
It's time to duel!
Sanırım yine başladığımız yere döndük.
Bence de.
Belki de yanlış kapıyı seçtik.
Hayır, gördüğüm kadarıyla tam bir daire çizdik.
Haklısın büyük baba. Eğer bu girdiğimiz noktaysa sanırım çıkış da buralarda bir yerlerde olmalı.
Akıllı bir saptama.
Ha?
Ha?
Ama hala eve dönmeniz için uzun bir yol var. 5. ve sonuncu sınavınız şimdiye kadarki en zor sınavınız olacak.
Aha, bunu kim söylüyor peki? Artık kendini tanıtma zamanın geldi.
Haklısın.
Ha?
Dostlarım, benim adım Makedonya Kralı 3. Aleksandros.
Büyük İskender olamaz. Hayır.
Evet, açıkladım ve beni duydunuz. Yaşadığınız yerde benim hayatım için ne düşünüyorsunuz?
Aa, sadece tek başına dünyaya egemen olduğunu biliyoruz.
Anladım. Bahsettiğiniz şeyler çok uzun yıllar önce oldu.
Peki burada tam olarak ne yapıyorsun?
Ha?
Ha?
Benim giydiğim düello zırhının aynını giyiyorsun.
Doğru. Her şey dünyanın en güçlü imparatorlukları benim önümde eğildiğinde 200 yıl önce başladı. Yunanlılar, Persler, Mısır. Ben durdurulamazdım. Ve her şey için taşıdığım nazarlığa minnettarım.
Nasıl bir nazarlıkmış bu?
Aslında seninkinden çok farklı değildi. Ama bu hediyenin bir de bedeli vardı. Bana sayısız zafer getirmesine karşın boynumdaki nazarlık aklımı bulandırdı. Ve kısa bir süre sonra adamlarımın sadakatini ve saygısını kaybettim. Bunu bitirmeliyim. Bu dünyanın kalanına hükmetmek olsa da...
İşte bu aradığın büyük güçtü değil mi? Bunu hak ettiğin düşüncesine nereden kapıldın?
Sen kimsin ve beni nasıl sorguluyorsun yabancı?
Ben o taktığın kutsal parçanın gardiyanıyım. Ve eğer gerçekten ondaki gücü hak ettiğini düşünüyorsan, o zaman bunu kapsül canavarıyla karşılaşarak kanıtlayabilirsin. Sadece gerçek bir kral bu sınavı geçebilir.
Ve sonra sizin gibi tuhaf bir piramidin içine girdim.
Anlıyorum. Başaramadın demek.
Benim güce olan arzum çöküşüm oldu. Eminim kaybettikten sonra ne olduğunun farkındasınızdır.
Bilmiyorum.
Eğer tarih kitapları doğruysa senin Hindistan kuşatman bir fiyaskoydu ve bütün imparatorluğun düştü. Hepsi değil ama bazı adamların sana hizmet etti ve... Tamam, bazı tarihçilere göre hatan çok yıkıcıydı ve sen bunu asla düzeltemedin.
Bu doğru. Ben yabancının sınavını geçemedim ve her şeyimi kaybettim. Ama bu benim kendi hatamdı. Ve şimdi sıra sizde. Bu son sınav. Onların hepsini katledin eğer cesaretiniz varsa. Toprak, ateş, gökyüzü, su ve hava.
Hepsini katletmek mi?
Bu bana bir plan gibi geldi.
Ama henüz nereden başlayacağımızı bilmiyoruz.
Biliyor musunuz? Çok şanslısınız. Ben yaptım. Size göstereyim. Buradan.
Teşekkür ederiz. İçeride hangi canavarlar var?
Eğer bu sınavı geçmek istiyorsanız ihtiyacınız olan. Tamam, hadi gidelim.
Bu adama güvenebileceğimizden emin misiniz?
Elimizde olan en iyi tercih o.
Pekala bu son sınav ama hiçbir ipucu yok. Tavsiye, kelime veya bir fikri olan var mı?
Evet. Mesela hayalet şehrin nesi var?
Kutsal Ejderha Köyü olarak bilinen yere girdik. Korkarım gerisini kendiniz bulmanız gerekiyor.
Size tek bir şey söyleyebilirim çocuklar. Yalnız değiliz.
Bu çocuk da kim?
Her kimse o çok önemli biri olmalı.
Önemli biri için hiç de korkmuş görünmüyor.
Ruhunu sunmak için hazır mısın? Bu sayede kutsal olan insanlarımız korumaya devam edecek.
Bunu duydunuz mu çocuklar?
Zavallı çocuk.
İçimde sınavımızın bu küçük kızı kurtarmakla alakalı olduğuna dair güçlü bir his var.
Sana katılıyorum Yugi. Hadi şu partiyi dağıtalım.
Bu sizin işiniz değil. Burada kutsal bir törenin ortasındayız.
Ve biz de burada bir yaralanmadan bu işe nokta koymak için buradayız.
Evet ama ben iyiyim.
Sen buna iyi mi diyorsun? O kaya sen olabilirdin. Bunu anlıyor musun?
Sen de kimsin?
Biz canavar veya başka bir şey yok etmekle ilgili bir görevdeyiz.
Sizsiniz. Kehanetteki efsanevi savaşçılar.
Aa, bu inanılmaz. Bunu nasıl başaracaklar?
Bu bir şaka olmalı.
Bizi beklediğinizi mi söylüyorsunuz yani?
İzin verin açıklayayım. Uzun zaman önce bu bölgeye 5 tane acımasız ejderha hükmediyordu. Nasıl olduysa onlar kutsal beyaz ejderha tarafından uzaklaştırıldı. O bizi efsanevi savaşçılar gelene kadar koruyacağına söz verdi.
Mutlu son gibi görünüyor.
Yanlış. Beyaz ejderha enerji kaynağımızı kısıtladı ve köyümüzü zalim beşlerden korumaya devam etmesi için onu istediği gibi beslemek zorunda kaldık. O yüzden bu ayini yapıyoruz. Çünkü beyaz ejderha insanların ruhuyla beslenir.
O yüzden mi savunmasız bir çocuğu seçtiniz?
Aslında ben gönüllü oldum.
He?
Köyün bir vatandaşı olarak bu benim görevim.
Böyle olmak zorunda değil dostlarım. Eğer zalim beşleri bulup onları yenerseniz bu kızın ruhu kurtulacak.
Bize onları nerede bulacağımızı söyleyin ve biz de sizi bir daha tehdit etmemelerini sağlayalım.
Evet ama...
Neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz.
Ha?
Sizi uyarıyorum. Hiçbir insan zalim beşlerin arazisine girip hikayeyi anlatmak için geri dönmedi.
Şimdiye kadar.
Eğer ısrar ediyorsanız ejderhaların yeri buranın 5 konum yakınında. Kasırga ormanı, dipsiz şelale, dönüşü olmayan mağara, Meteor Dağı ve bütün bunlardan en tehlikelisi erimiş büyük yarık.
Güneş doğana kadar zamanınız var. Ama başarılı olamazsanız kurban vermek zorundayız.
Eğer o kadar cesurlarsa onlardan biri ruhunu sunsun.
Güzel. Eğer bu savaşı kazanamazsak onu alabilirsiniz, tamam mı?
Gerçekten güzel.
Hiçbir ruh kurban edilmeyecek dostlarım. Size söz veriyorum.
O zaman sana iyi şanslar.
Öyle umalım.
İnancınız bizimle olsun yeter. Size söz veriyorum, yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Teşekkür ederim efendim.
Eğer bu olursa sonsuza kadar size borçlu kalacağız. İyi şanslar dostlarım.
Siz gerçekten kehanetteki cesur savaşçılar mısınız?
Belki. Kesin olarak bildiğim tek bir şey var. Bu görev bizim son sınavımız.
Hı? Ne sınavı?
Bu uzun bir hikaye küçüğüm.
Vay canına, şuna bir bakın.
Ha?
Benim insanlarım ona kutsal kılıç diyor ve efsane doğruysa zalim beşleri katledebilmeniz için gerekli tek şey o.
Bir efsanesi var mı?
Evet. Sadece seçilmiş efsanevi savaşçının onu taştan çıkarmaya gücü yeter.
Kulağa hoş geliyor. Bir büyülü kılıç çıkıyor. Bu sıkışmış.
Çekil ben bakayım. Tahmin et, bizler seçilmiş değiliz.
Tamam, belki de sadece biriniz o kılıcı kontrol edebilir.
Yugi, sen neden denemiyorsun? Şansın yok.
Efsane der ki gökyüzünden üzerine büyük bir güç indiğinde kılıç yerinden çıkar.
Eğer bir bilmece daha duyarsam aklımı kaçıracağım.
Ama kılıcı çıkarmanın tek yolu bu olabilir.
Tamam, olabilir ama ben biraz daha düşündüm ve benim korkunç gücüm de buna yetebilir.
Ama eğer cevap korkunç güçse neden bir kapsül canavarı çağırmıyoruz?
Yapamayız. Zalim beşler bizi bulmadan biz onları bulmalıyız. Korkarım eğer onlar bu köye ulaşırlarsa güçleri daha da büyür.
Hı hı. Kaybedecek zamanımız yok.
Aman tanrım, biliyorum ayrılmak iyi bir fikir değildi. Ay.
Orada ejderha var mı?
Neden buraya Meteor Dağı diyorlar? İşte bu soruyu cevaplıyor.
Bana çok dostça göründü. Merhaba! Ha? Tamam, burada ne var böyle? Görünüşe göre ziyaretçilerimiz var.
Bir kapsül. Sanırım her zaman biraz ekstra yardım kullanabilirim. Ne olduğunu biliyorum. Kara Işık Savaşçısı. Tamam dostum, sen ve ben bir ejderha öldürmeliyiz.
Tamam, işte başlıyor. Kapsülü doldur. Ateş! Kırmızı gözlü siyah ejderha oyundasın.
Dans etmek mi istiyorsun sert çocuk? O zaman bununla dans et.
Yıldırım ejderha, hadi!
Ejderhanın laneti, şimdi öne çık. Tamam, bu çocukların söylediği gibi. <laughs> Eski tarz vurma zamanı oğlum.
Tamam, hazır.
Onu aşağı indir.
Onu aşağı indir. Şimdi karşı atak. Kaos bıçağı saldır. Çok iyi.
Hadi şu rüzgar torbasını patlatalım. Saldır kırmızı gözler. İşin bitti serseri.
Şimdi seni bitirme zamanı. Evet, gitme zamanı.
Dikkat edin, meteorlar görüyorum. Şimdi yıldızlar görüyorum. Oh, olamaz. Yıldırım ejderha, şimşek gücü. Bu şok edici değil mi?
Tamam, ona ejderha ateşiyle saldır. Yaşlı bir adam için hiç de kötü değil.
Bu çok kolaydı. Geri geldi ama seni yenmiştim. Ha?
Aa.
Yok hayır. Gitmesine izin veremeyiz. Ah, kapsülü doldur. Hadi, Kara Kaos'un büyücüsü, Düello zırhını çalıştır. Seni yakaladım. Hey! Nereye gittiğini zannediyorsun? Kaos asası patlaması. Elveda. Başka bir ejderha mı? Kara ışık savaşçısı, geri çekil.
Hey Yugi!
Joey, Tristan, iyi misiniz?
Bu ejderhalar yok olduğunda daha iyi olacağız.
Büyük baba.
Yugi! Bunlar yok edilemez.
Bir plana ihtiyacımız var. Ah, ve acilen.
Aa!
O kızın dediği doğru olmalı. Bunları yenmenin tek yolu kutsal kılıcı çıkartmak.
Benim insanlarım onu kutsal kılıç diyor. Efsane der ki gökyüzünden üzerine büyük bir güç indiğinde kılıç yerinden çıkar.
Evet, tabii ki. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Onları köye götürmeliyiz.
Delirdin mi sen?
Yapamayız.
Orayı yok ederler.
Bana güvenin.
Umarım ne yaptığını biliyordur.
Geri geldiler.
Herkes siper alsın. Beklenmedik ziyaretçilerimiz olacak çünkü.
Hayır. Aa, bunlar da ne? Kaçın. Aa, kaçın. Aa, daha hızlı.
Tamam, işte başlıyoruz.
Sizi aptallar. Şimdi onlar bizi yok edecek.
Ama bunu neden yaptın? Onları buraya getirmek her zamankinden daha güçlü yaptı.
Kesinlikle. İşte bütün olay da bu. Sana sesleniyorum Kara Işık Savaşçısı, öne çık. Düello zırhını çalıştır. Kutsal kılıç, bana gücünü ver lütfen.
Ama bunu zaten denemiştim.
Ah.
İşe yaradı.
Bunu nasıl yaptın Yugi?
Gökyüzünden üzerine büyük bir güç indiğinde kılıç yerinden çıkacaktır. Yani kılıcın işe yaraması için ejderhaların burada olması gerekiyor. Şimdi kutsal kılıç, ejderhaların gücünü yönlendir.
Olamaz.
Nasıl her zaman bunları çözebiliyor?
Ah. Sizi kendi gücünüzle aşağı indirmenin zamanı geldi.
İyi iş. Sana yardımcı olabileceğime sevindim.
Ejderhalar bir daha köyümüzü tehdit edemeyecekler.
Hey yaşasın, kurtulduk. Kurtulduk.
Yaşasın.
İnanamıyorum.
Sen iyi misin?
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Benim ruhumu kurtardınız. Size sonsuza kadar borçluyum.
Sen gerçekten seçilmiş olansın.
Evet ve ben de seçilmiş olanın en iyi arkadaşı.
Hey, biz son sınavı da geçtik çocuklar.
Artık hepimiz eve gidebiliriz.
Tam değil.
Ha?
Beşinci taş. O yanmadı.
Anlamıyorum.
Ah. Ah.
Bu ne şimdi? O kılıcın bunları yok edeceğini düşünmüştüm. Aa.
Hepsi birleşti. Belki de bu yaratıklar gerçekten ölümsüz.